Sultan Murat Han fethettikten sonra Anadolu'dan Müslüman Türk nüfusu getirip buralara yerleştiriyor.
Yerleştiriyor. Evet.
Vatan olsun buralar.
Tabii.
Hristiyanlar tekrar gelip almaya kalkışmasınlar. Yani Müslümanların nüfusu artsın diye şey yapıyorlar. Tabii oraların sivil ahalisine zarar vermiyor ki Osmanlı, öldürmüyor ki. Onları dinlerinde serbest bırakıyor. Onlara hürriyet veriyor. Bunun karşılığında cizye denilen sağlık vergisini alıyor.
Vergiyi alıyor. Tabii.
İlk kazaskerlik teşkilatını kuran Sultan Murat Han'dır. Acemi Oğlanlar Ocağı, Yeniçeri Ocağı, bunu kuran da Sultan Murat Han'dır ve Pençik Kanunu'nu da çıkaran yine Sultan Murat Han'dır. İşte Orhan Gazi zamanında bu yaya ve müsellem askeri sınıflarını kuran Çandarlı Kara Halil. Bu alim bir zatmış. Çandarlı Kara Halil'i ilk kazasker olarak tayin ediyor. Sonra yine onun tavsiyesiyle Acemi Oğlanlar Ocağı'nı ve Yeniçeri Ocağı'nı kuruyorlar. Çünkü devamlı askere ihtiyaç var.
Evet.
Malum haliniz İslam devletinde ganimetlerin beşte biri devletin hakkıdır, Beytülmal'in hakkıdır.
Beytülmali.
dört bölü beşi yani beşte dördü gazilerin hakkıdır.
Onlara
Onlara dağıtılır. Dolayısıyla bunu bir kanun haline getiriyorlar. Pençik Kanunu diyorlar buna. Penç zaten beş demek.
beş demek. Evet.
Çahar dört demek.
Dört demek.
Yani Farisi olarak Pençik Kanunu diyorlar buna.
Evet.